Merhaba değerli katılımcılar. Bugün sizlere on dokuz Ekim birinci dönemde yapılmış olan sekizinci sınıf Türkçe sınavının sorularını çözeceğim. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hafif sözcüğü güç veya yorucu olmayan, kolay anlamında kullanılmıştır? Kendimi bugün çok hafif hissediyorum, iyi hissediyorum anlamında kullanılmış. Onlar akşam yemeğini hafif yerlerdi, yani yağlı kızartmalı yemezlerdi anlamında. Bu oda hafif bir aydınlık içerisindeydi, biraz loş anlamında. Hafif bir işte çalışmak istiyordu. Yani gücünü çok zorlamayacak bir işte, ağır olmayan, kolay olan, yorucu olmayan demek istiyor. Yani bizden yukarıda istenilen, açıklanan ifade. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? Bu işleri az çok biz de biliriz. Az ve çok. Durmadan ileri geri konuşuyor, ileri geri. Soruları yarım yamalak cevapladı derken yarım sözcüğü tamam da yamalak sözcüğü anlamsız. Burada bir anlamlı bir anlamsız sözcük vardır. Cevap C'dir. Bundan aşağı ve yukarı derken bunlar da karşıt anlamlı sözcüklerdir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yoğun işler yüzünden bir şeyle ilgilenme imkanı bulunmamak anlamında kullanılıyor diyor. Ee, yemek yapmaktan, bulaşık yıkamaktan göz açamıyordum. Yani o kadar yoğundum ki göz açamıyordum anlamında. Göz açmak zaten nedir arkadaşlar? Göz açamamak, hani bir işten, e, yoğunluktan başka bir işe fırsat bulamamak. Yani bizden istenilen deyim. İnsan, diğerlerine bakalım. İnsan emeğini o kadar kolay gözden çıkaramıyor. Gözden çıkarmak, yani artık onu e, düşünmemek, riske atmak. Çocuklar göz açıp kapayıncaya kadar büyüdü. Burada zamanın hızlı geçtiğinden fark edilmeyen bir durumu e, gözler önüne seriyor. Kenarda göze batmayacak bir masaya iliştik derken çok fazla göz önünde bulunmamak. Bakın deyimi de deyimle açıklıyorum ki eş anlamlı deyimleri de görebilin diye. Ve dördüncü sorumuza bakalım. Bu parçadaki altı çizili ifade hikayenin hangi ögesidir? Mustafa akşam olunca ormanda çalışanların, ormanda çalıların arasına sakladığı kazmasını alıyor. Gayretle kazıyordu. Kazdıkça kaya, kazdıkça taş çıkıyordu. Ne zaman? Akşam olunca. Hikayenin zaman unsurudur. Küçük ağaç dallarına değen rüzgardan korktu. Burada küçük ağacı ne yapmış? Korkutmuş. Değil mi? Rüzgar. Yani e, korkmak insana özgü bir özelliktir ve insana özgü bir özelliği ağaca yüklediği için burada kişileştirme yapılmıştır.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesnel bir yargı bildirmektedir? İnsanlara güven vermeyen bir tavrı vardı derken bu kişisel görüş. Kişisel görüş bildiren cümleler öznel yapılı olur. Bu çiçekler diğerlerinden de güzelmiş. Bu da yine kişisel bir görüş. Yoğun çalışması onu yıpratmış gibi. Bu da kişisel görüş bildiriyor. Bugünkü yolculuğum bir saat sürdü derken bu kanıtlanabilir bir şey. Nesnel yani değil mi? Kişisel görüş bildirmediği için öznel değil ve cevap D şıkkı. Bu şiirin ana duygusunu soruyor. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir derken burada vatan sevgisini vurguluyor değil mi? Buram buram vatan sevgisi kokuyor. Kahramanlık duygularını ifade eden şiir türü nedir? Epiktir. Epopeden gelir Yunanca. Lirik duygusal, didaktik öğretici, pastoral ise doğa, tabiat konulu şiirler oluyor. Aşağıdakilerden hangisi olay yazıları içerisinde yer almaz? Baktığımızda hikaye yaşanmış, yaşanması muhtemel olayları ele alır. Masal da yine e, olağanüstü olayları ele alır. Tiyatrolarda, sahnelerde yani sahnelenen e, sonuçta bir oyun yazılır tiyatro içinde ve oyunun içerisinde bir olay örgüsü, çatışma olur. Edebi metinler içerisindedir zaten ama makale arkadaşlar bilimsel yazılardır. Yani öğretici metinler içerisindedir, düşünce yazılarıdır. Ee, işte uzman, işte alanında uzman kişilerin e, bir konu hakkında ki düşüncelerini e, kanıtlayarak, ispatlayarak, kaynaklardan yararlanarak e, anlattığı yazı türüdür. Görülen, bilinen, yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları başkalarına anlatmak amacıyla kullanılan anlatım türü. Burada şimdi hikaye etme diyeceğim betimlemeyle karıştıracaksınız. Ama bakın burada olay dediği için hikaye dedim. Betimlemede durağan bir şeyi, durağan bir şeyi karşınızdakinin gözünde canlandıracak e, şekilde anlatırsınız. Ama hikaye etmede bir olayı yaşamış gibi hissettirebilirsiniz. Betimlemelerden de faydalanabilirsiniz elbette. Ama işin içerisinde olay örgüsü varsa o zaman hikaye etme demek durumundayız. Açıklayıcı zaten bilgi verme amaçlı yazılan yazılar, tartışmalı anlatım ise bir e, görüş vardır ortada. Kendi görüşünüz, bir de e, bu görüşün tam tersi olan karşıt görüş vardır. Ve siz kendi görüşünüzü ne yapmaya çalışırsınız? Savunmaya çalışırsınız. Bu tarz yazılarda da tartışmacı anlatımı kullanırsınız.
Aşağıdakilerin hangisinde şimdiki zaman kipi gelecek zaman yerine kullanılmıştır? Şimdiki zaman kipi yor. Sabahları parka gidiyor. Her sabah yapıyor bunu. Geniş zaman. Her akşam erken yatıyorum. Geniş zaman. Haftaya İstanbul'a gidiyoruz. Ne zaman haftaya? Daha zaman gelmemiş. Ve gelecek zamanda e, yapılacak bir eylemden bahsediyor. Şimdiki zaman kipini kullanıyor. Cevap C. Keloğlan bir gün saraya gidiyor derken burada bir masal anlatılıyor ve geçmiş zamanda yapılmış bir eylemi söylüyor. Yor ekini kullanarak. Bunlara ne diyorduk? Anlam kayması, yani diğer adıyla zaman kayması diyorduk. Aşağıdakilerin hangisinde geçişsiz fiil kullanılmıştır? Geçişsiz fiil nesne alamayan, neyi sorularına cevap veremeyen, neyi kimi sorularına cevap veremeyen fiiller. Koşmak fiili neyi koştu, kimi koştu sorusunun cevabı yoktur. Çünkü koşmak fiilinin nesneye ihtiyacı yoktur. Bu yüzden geçişsizdir. Bakın yaptı, neyi yaptı? Ödevini, nesnesi var. Sordu, neyi sordu, kimi sordu? Seni, nesnesi var. Getirdi, neyi getirdi? Eşyalarını getirdi, nesnesi var. Bunlar geçişli oluyor. Turgut'la sen bu kitabı okumalısınız cümlesinde özne hangisidir? Kim okumalı? Siz. Siz kim? Turgut'la sen. O zaman cevap B şıkkı olacak. Dün akşam bizde çok fazla misafir vardı cümlesindeki altı çizili öge aşağıdakilerden hangisidir? Ne zaman bizde çok misafir vardı? Dün akşam. Zaman bildiriyorsa bu zaman zarfıdır. Yani zarf tümleci olacak. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi isim fiildir? İsim fiil neydi, neydi arkadaşlar? Şimdi fiillere getirilen bir takım ekler vardı. Ve bu ekler fiilleri isme çeviriyordu. Tabii e, aynı zamanda olumsuzluk eki olan M M'yı alabiliyordu. Yani isme çevirse bile e, fiil olma özelliğini biraz devam ettiriyordu. Bu da neydi bu göstergede? Olumsuzluk ekini alıp alamamasıydı. Bununla birlikte üç çeşitti e, bu fiilimsi grubu neydi? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Bu tarzda bir yapı cümlede bir kavramı karşılıyorsa, bir kavrama denk geliyorsa tanımı yapılabilecek bir kavrama isim fiil oluyordu. Ma, ış, mak şeklinde üç tane eki vardı zaten. Sıfat görevinde ise sıfat fiil oluyordu. Sıfat görevinde olması için ismi nitelemesi yeterliydi. Zarf görevinde ise e, fiili nasıl ve ne zaman sorularına sorarak elde edebiliyorduk. Şimdi arkadaşlar uyuyan çocuklar, nasıl çocuklar uyuyan? Burada uyuyan sıfat görevinde olduğu için isim fiil olamaz. Gelecek yıl, hangi yıl? Gelecek yıl. Burada da ismi nitelediği için sıfat görevindedir, isim fiil olamaz. Araba satışları derken satış burada nedir arkadaşlar? E, tanımı yapılabilecek bir kavramdır. Satmaktan satış. Dolayısıyla bu ne olacak? İsim Fiil olacak, cevap C. Televizyona bakarken gözlerim ağrıyor. Ne zaman gözleri ağrıyormuş? Bakın e, televizyona bakarken zaman bildiriyor değil mi? Yani zarf görevinde kullanılıyor. Bu da zarf fiil oluyor. Aşağıdakilerin hangisinde edilgen fiil vardır? Edilgen fiillerde arkadaşlar eylem e, başka biri tarafından gerçekleştirilir. Eylemden etkilenen ise başka bir şeydir. Ve bu tarz e, yapılarda öznem e, nedir? Cümlede sözde özne vardır. Yani nesneler sözde özne görevindedir. Çünkü gerçekten olayı yapan yoktur. Yani gizlidir. Bakalım örneklerle daha iyi anlayacağız. Annem yemek pişirdi. Şimdi burada eyleme bakalım. Pişirmek. Kim pişirdi? Annem. Eylemi yapan ve pişirme eyleminden etkilenen de annesi. Bu konuda çok şey yazıldı. Şimdi kim yazdı? Biri tarafından yazıldı. Değil mi? Yazılan ne diye soracaksın. Burada özneyi bulmak için yazılan ne? Çok şey. Çok şey yazıldı. Değil mi? Bu konuda çok şey yazıldı. Bu konuda çok şey ne oluyor o zaman? Özne görevinde ama sözde özne görevinde. Ama yazı kendi kendiliğine yazılmıyor. Bir başkası tarafından yazılıyor. Bu yüzden B şıkkı edilgen yapılı oluyor. Şimdi ablam sonunda kararını verdi. Kim verdi? Ablam verdi. Bakın burada verme eylemini bizzat yapan kişi var. Pişirme eylemini bizzat yapan kişi var. Ama yazılma eylemi bir başkası tarafından gerçekleştiriliyor. Bir, bu konudaki çok şey bir başkası tarafından yazılıyor. Kendi kendine yazılmıyor bu çok şey. Bu çok şey sadece et, e, yapılan eylemden etkilenen. Sözde özne yani. Lafta özne demek durumundayız. Sel demir yolunu bozmuş derken sel burada hani e, demir yolunu bozmuş. Evet. Kim bozmuş? Sel bozmuş. Bunu neden etken demiyor, neden edilgen demiyoruz? Sonuçta sel kendi kendine olan bir şey değil. Ama doğa olaylarını etken olarak değerlendiririz. Yapraklar sarardı. Burada yapraklar öznedir, gerçek özne sarardı. Yüklem ve etkendir. Çünkü doğa ile ilgili bir olaydır. Anlaşıldı mı? Evet. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Arkadaşım duyduklarını, gördüklerini bir sırmış gibi alçak sesle kulağıma fısıldadı. Fısıldama zaten alçak sesle yapılır. Bu yüzden alçak sesle e, ifadesinin cümleden çıkarılması gerekir. Fısıldadığı çıkaramam çünkü fısıldadı cümlenin yüklemi, yani cümleyi cümle yapan şey. O yüzden cevap D şıkkı olacak.
Sanırım bu akşam mutlaka bize gelecekler derken hem sanırım diyorsunuz ihtimal, hem de mutlaka gibi kesin yargı bildiren bir ifade kullanıyorsunuz. Burada ne var arkadaşlar? Anlamca çelişen sözcükler bir arada kullanılmış. Yani bir tutarsızlık yapılmış. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerin hangisinin ünlü düşmesi var? Ömrüm derken ömür sözcüğü birinci tekil iyelik ekini almış. Ünlüyle başlayan bir ek alınca son hecedeki dar ünlü düştüğü için cevap A şıkkı olacak. Diğerlerine baktığımızda ağlamak, ağladık, ağladıkın. Burada K sesi yumuşak G'ye dönüşmüş ünsüz değişimi, yumuşaması. Sevilmek, eceksin. Burada herhangi bir şey yok. Bitti'de de bitmek sert ünsüzle bitmiş. T'den sonra normalde geçmiş zaman D değil ya. D ile başlayan bir ek gelmez. Gelse bile D sesi gördüğünüz gibi T'ye dönüşür. Buna da ünsüz benzeşmesi yani sertleşme denir. Bu cümlede yay ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla hangisi getirmelidir? Boşa koydum, dolmaz, doluya koydum, almaz. Şimdi burada boşa koydum birinci cümle, dolmaz ikinci cümle. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül koyarız. Doluya koydum, almaz, birinci cümle, ikinci cümle. Pekala ben bu cümleleri iki gruba bölmek istesem ne yapacağım? Arasına noktalı virgül koyacağım. Yani cevabımız ne oluyor arkadaşlar? C şıkkı oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka soru çözümlerinde tekrardan birlikte olmak dileğiyle iyi günler.